Herkese selamlar kardeşlerim. Bugün karşımda hiç görmediğiniz ama görmek istediğiniz bir kuzen var. Mehmet Baki ve Salih benim kuzenlerim. Onların şu anlık bir kanalı yok ama onları ben çok severim ve kanal açmayı düşünüyoruz. Evet, bu konuda neler konuşmak istersiniz Mehmet Baki? Salih'e geç dedi. Konuşmak istemedi. O zaman biz bugün klasik neyimizi oynayalım? P U B G'mizi oynayalım. Şunu ters çevirelim. Çünkü kamera gözükmüyor. Ama bugün ben oynamayacağım. Mehmet Baki oynayacak. Komik anlar yaşayacağız. Bunun için kamera bu arada burada. Şimdiden komiklik başlıyor.
Emir'in kanalına abone olmayı unutmayın. Mutlaka like, like butonuna da basın ve oradaki çan butonuna da basmayı unutmayın. Her her şeyden haberdar olabilirsiniz.
İşte adam gibi kuzen. Biraderiz oğlum biz.
Like'lar boyaları beş
iki bin sekizden beri. Oyna bakalım. İlk defa oynuyor bu arada. Yalan değil. Hiç oynamadı.
Yemin et.
Yok harbi oynadım ya.
Oynadın mı? Bu telefonda hiç oynamadı.
Da o da yani.
Bak elini sakın şuraya götürme. Orada kameramız var. <laughs> Bu arada bu videoya tam tamına yüz like gelirse Salih'le beraber Vine izleyeceğiz. Ve arkadaşlar size müthiş bir haberim var.
beş like gelsin izleriz. beş like gel zaten.
Çekebilirsek e, bilgisayardan G T A San Andreas oynayacak Mehmet Baki. Ama çekebilirsem. Söz vermiyorum. Bak söz vermiyorum. Sonra söz verdi demeyin.
Bu video iki yüz bin like geçerse ikinci serisi gelecek.
Aha, Mehmet Baki boş boş dolanıyor. Bu arada arkadaşlar gerçekten Mehmet Baki benim can dostum. Onunla biz bebeklikten beri her zaman asla bir yalanımız yanlışımız olmadı.
Aynen.
Ben iki bin on ikiliyim ya.
Yani biraz.
Yani her sahtekarlığı yapardık ama kendimize o sahtekarlığı yapmazdık.
Aynen.
Zile bas.
Tam bir kuş. <laughs>
Tam büyütme büyütme.
Ha. <laughs> Çok çok büyüdü lan kamera. Ar- Arkadaşlar pardon.
Oğlum nereden göreceğim ben onu? Ya ben atlıyorum atlıyorum hadi gidelim.
Atlama lan. Atlama. Ben, <laughs> ben sana atlattım.
Atla.
Oğlum arkadaşlar çok komik şeyler oluyor. Şu anda kötü rahatsızlık verdiysek özür dileriz.
Benim de video kanalıma abone olmayı unutmayın.
Salih Şanlı göt bok. <laughs> Yalan değil, kendisi koydu.
<laughs> Evet evet.
Bana kızarsanız bana kızın.
Rap yok ama da video gelecek.
Arkadaşlar bu arada yakında yeni şarkımız çıkıyor. İsmi ise ismi ise Alırsın Beni Bulursun Seni.
Adı Emir V V. Emir V. <laughs>
Oradan girilmiyor.
Tamam oğlum sen önüne bak.
Oğlum sen G T A
Bak evlerden araba al.
Bilgisayardan P U B G'ye girmeye çalışıyorum.
G T A San Andreas oynasana bir şey.
Abi neden utanıyorum?
Oğlum sen biraz yok ya.
Var var.
Nerede?
Emir abi ben bu video.
Senle zaten video çekeceğiz. Onu sonra konuşuruz canım.
O bir tane silah buldum.
İyi oğlum, hepsini alıyor zaten o sana. Bu arada o şeyi al.
Evet tamam.
Oğlum yük benzini.
Benzini mi?
Arkadaşlar bir dakikalığına durduracağım.
Marked a location.
Çünkü hiçbir şey gözükmüyor. <laughs> Arkadaşlar sonunda <laughs> sonunda yaptık.
Yeniden geldik.
Bu arada sakın buraya elini götürme oğlum.
Aynen.
Ya bu iyi olsun ya.
Arkadaşlar şu anda benim kanalımda değilsiniz.
Oğlum birileri atıyor.
Mehmet Baki bak şu kırmızı şeyden sıkıyor bana.
Kafadan vurdum.
Ay bayıldı vur.
Nereye kaçıyorum?
Bak onun şey ellerini.
Nereye kaçıyorsun sen? Nereye?
O Mehmet Baki. Onu şuraya basacağım.
Ya oradan.
Tamam.
Arkadaşlar biraz tüy veriyoruz yani. O kadar da değiliz.
Bot al bot.
İstediğin şeyleri yapabilirsin bu arada. İstediğin silahları falan alabilirsin de.
Kamera alma. İzleyenlere bir şey deme.
Oğlum şu ayarlarda.
Ya çok kötü silahlar aldım.
Oğlum pompa mı?
Dürbün yok.
Ya sen bir şey sen bir şey. Tamam dürbünsüz de oluruz biz. Geri geri de oğlum geri de. Oralara basma kanka.
Aa, araba al. Şuraya şey geldi. Ee, neydi be?
Oğlum çok, çok geliyor lan.
Ha.
Arkadaşlar bu arada pardon, ben de bir yandan G T A San Andreas oynuyorum. Bir yandan da Mehmet Baki'yi kontrol ediyorum. Hakkınızı helal edin dayı.
Aynen.
Drone düştü drone.
Oğlum bak ben.
Drone'u al.
Oğlum hayır, drop al.
Lan sana ne oğlum?
Drop işte.
Sana ne? Sana ne?
<laughs> Oğlum neyle biniyorduk lan?
Evet arkadaşlar bağırdığımızın kusura bakmayın.
Oğlum neyle biniyorduk lan?
Bana bağırıyor, dövüyor her şeyi.
Şişt, oğlum neyle biniyorduk? Mehmet Baki.
Evet.
Enter.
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 Çıkın lan, çıkın dışarı çıkın ötlekler. Adi herifler çıksanıza.
<laughs>
Arkadaşlar ben böyle diyorum diyorum ama geldiklerine de
Oğlum bak küfür etme videoda. Yeminle seni polise şikayet ederim.
yani geldiklerinde de benim bana iyice bir
Beni, beni ne kaldırıyorsun la? Bu arada Şş, oğlum haritaya nereden bakılıyor lan?
Tamam.
Aldık.
Ne diyor lan?
Şey geldi.
Birisi geldi.
Bana birisi gelmedi. Senin şey geldi.
Ne?
Sana.
Mesaj mı?
Hayır.
Ne oğlum ne?
Şarjı tak şarjı. Şarjı bitecek.
Ne?
Şarjı bitecek.
Oğlum şarjımız yok lan. Arkadaşlar şarjımız biterse bir bakayım lan kaç
Bir
Hayır senin değil,
şarj?
hakkınızı helal edin.
onun şarjı bitecek.
Oğlum nereden biliyorsun lan?
Bunu dedi ya.
Hakkınızı helal edin. Bunun şarjı
Oğlum
Arkadaşlar.
biterse.
bisikletle gidiyoruz lan.
Arkadaşlar şu an tam yol gidiyoruz ama kimse de gelmiyor tabi.
Arkadaşlar Mehmet Baki ilk defa leş aldı. <laughs>
Yok lan, bu beşinci falan oldu.
Ya. Bir birle
Oğlum mal orada bir yazıyor ya.
Hayır yani. Hayır oradan değil. Yani ben oynadıklarımdan beşinci falan oldu toplam.
Oo wow, bak Mehmet Baki.
Yani bu, sen bu treni bile bilebiliyorsun.
Oo. Vay be.
Arkadaşlar şurayı çullanalım.
Salam ben.
küstük.
Vazgeçilmez gibi.
Oğlum hani kimse yok ya.
Oo çok güzel hareketler bunlar.
Ne olmak korsanlar.
Bir daha, bir daha. Başlıyor şimdi.
Aha bunun, bunda
La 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 la
on dört
on dört kalmış.
la.
oldu.
Ne? Lan.
Tasarrufunu kapatayım mı?
Boş verin.
Arkadaşlar video sen sağ ben selamet.
Aynen arkadaşlar, videoyu erken kapatmak zorundayız tabi birazcık da.
Video biterse hakkınızı lütfen helal edin.
beş dakikaya kapanır ya.
Aynen beş dakikaya kadar.
Dur kaç leş kalmış? Kaç kişi kalmış? Dur. Çekelim oğlum hiçbir şey. yetmiş dokuz kişi kalmış. Biz Aha.
Şimdi arkadaşlar ben bir girerim yetmişini de alırım. dokuzu beni alır yani tabi. Yani yetmişini aldıktan şaka şaka.
Bence Benjamin no no bula bulamazsın
O kadar alamam da neyse.
beş alırız.
ben de ben de karışmam no.
beş dakika bak. Arkadaşlar şu köprüye gitmeliyiz. Köprüde. Anam.
Oğlum seni sıkıyorlar lan.
Oğlum çıktı biri de.
Sen sıktın geri zekalı.
Yok ben sıkmadım.
Başka kimse yok. Lan babam.
Gelin gelin düğün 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 burası düğün.
Uy. Gel beri al gel beri.
Tamam.
Küfür etmiyorum, gel beri al gel beri diyorum. Salakçı. Ben senin bildiğin gibi küfür etmiyorum.
Gel geri.
Arkadaşlar şu anda bendeki G T A Vice'de mal mal geziyorum ha. Ay San Andreas. Denize düştüm.
Sen daha düz yolda gitmeyi becerebilirsin.
Dalış Numo.
Kim?
Numo la lan.
Sen de. Aha onu al.
Numo.
A K.
Oğlum A K iyidir lan. Oğlum çık lan şuradan. Salak mısın lan?
Dur bir dakika oğlum, can dolduracağım can.
Aa, hiç can da yok burada.
Can
Salih oğlum şunu hilelerini açsana lan. Arkadaşlar bu arada ses yapıyoruz. Kusura bakmayın dayı. Ne oldu lan?
şarjı bitti. Tabii bilgisayarın şarjı bitti arkadaşlar.
Salih şunu şarjını herhalde şarj lan. Oğlum kime sıkıyorsun? Boş boşuna sıkıyorsun.
Ama boş boşuna sıkıyorum işte.
Adam yok.
Gelsinler.
Tamam daha var.
Sese, sese gel.
Senin buradan şarj aleti var mı? Ha? Nerede?
Evde.
Babaannende yok mu?
Oğlum sen e, dayımınkini getirsene bir bakayım belki olur.
Bu senin ne? Huawei mi?
Oğlum hayır. Sen bana getir. Ben Fortnite gel.
Senin yani senin Manisa'da mı kaldı oğlum şeyin?
Hayır getirdim.
Ha, iyi tamam.
Anneannemde.
Ha Orhan abi. Ay Emir abi olmaz ya.
Arkadaşlar burada tek başımıza kaldık. Her an bitebilir şarjı da ama şu an kimse de yok. Eğer bizi şu an izleyenler lütfen buraya gelebilir mi hesaplaşma vakti için? Ses geldi. Oğlum. Adam öldürdü bizi. Oğlum adam öldürdü lan. Hiç beklemediğim andan geldi. Arkama bakıyordum.
Kanka tak bakayım oluyor mu?
Öldün, öldün mü?
Dur kanka.
Öldüm.
Dur videoyu kapattın mı lan?
Aa, oldu.
Oha oldu.
Tamam, kapatmadım.
Dur babamın Biz bu işi biliyoruz.
Arkadaşlar.
Bebeğim ya.
Oğlum ne diyorsun lan?
Baştan bir daha oynayalım mı?
Başka zaman ben şimdi videoyu kapatmak zorundayım. Arkadaşlar abone olup like atmayı, Mehmet Baki ile çok komik anılar yaşadınız. Tam altmış altıncı oldular. Yani herkes bizi sever, biz sizi seviyoruz. Siz can like atıp abone olacağınızı biliyoruz.
Sen
O yüzden sizleri seviyoruz. Bay bay.
hiç
Hoşçakalın ve like atmayı unutmayın.
Oğlum kapatamadım lan videoyu. <laughs> Komik anlar devam ediyor.
Arkadaşlar yakında.